Ben hiç karışmıyorum. Allah aşkına istediğinizden alın.
Alıyoruz canım. Aa, sanki yabancı yer.
Sana bundan vereyim mi hayatım?
Yok sağ ol, sağ ol.
Bir şey almadın ama getir tabağını getir koyayım.
Hani karışmıyordu kimseye?
İyi tamam canım.
Elinize sağlık. Her şey çok güzel.
Afiyet olsun çocuğum. Ah hayırdır inşallah. Dur kızım sen.
Baktım tamam. Alo.
Ne haber Leyla?
Ay, iyidir ablacığım.
Fikretmiş.
Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Hiç. Yemek yiyoruz. Nehir teyzeyle Sedef de burada.
Aa, ne güzel. Selam söyle.
Söylerim.
<laughs> Abine söyleme sakın, üzülür.
Siz ne yapıyorsunuz?
Yemek yiyeceğiz şimdi. Geç kaldık biz bu akşam.
Tahsin, şu telefonların kulağa yapıştırılanlarından yok mu?
Hı.
Yazık, kolu yoruluyor bu kızın bütün gün böyle.
Anne, başlama yine.
Ay iyiliği için söylüyorum oğlum. Yine yaranamadık.
Yarın mı gidiyorsun iş görüşmesine?
Hı hı.
Reyhan da benim için sipariş almış hastanedeki arkadaşlarından. İki masa örtüsü işleyeceğim haftaya kadar.
Kolay gelsin.
Sofradan kaldırdım seni. Şevket'i ver bir sesini duyayım da kapatayım.
Abim evde yok. Geziyor arkadaşlarıyla.
Tadını çıkarıyor ha. Selam söyle. Gelince öp onu benim için.
Tamam öperim.
Hadi canım hoşça kal. Tekrar selamlar. Sağ ol, baş üstüne. Herkese selamları var.
Ne yapıyorlarmış?
Yemek yiyorlarmış.
Eh, darısı başımıza.
Hadi çocuklar.
Hazırlıyor işte anne. Çok mu acıktın?
Demin yoldan kamyon geçiyor sandım guur diye. Meğer ses karnımdan geliyormuş. O kadar yani.
Deniz!
Aa, aç aç uyudu mu ne?
Deniz! Hadi canım yemek yiyoruz.
Tamam.
Bırak. Biliyorum banyonun yolunu, bırak.
Dikkat et, dikkat et anne.
Hah, Deniz götürür. Hadi bırak sen karına yardım et. Yazık, çok yoruldu.
Tut bakayım.
Tut kolumu tut.
Baktın mı resme iyice?
Yok.
Bak bak. Çok iyi bir ailenin çocuğu. Zenginler de rahat edersin. Ama bunlara duyurmak yok ha. Görüşün, anlaşın iyice sonra. Şimdi sakın aman.
Çocuk anladı sanki bir şey olduğunu. Nasıl huysuzlandı? Zor uyuttum valla. Aç bakayım. Aç. Daha da koyulaşmış. Elleri kırılsın inşallah. Mikrop adamlar. Ucuz kurtulmuşsun yine, çekip vurabilirlerdi de.
Susar mısın? Başım ağrıyor.
Her şey beklenir bunlardan ya. Üçüncü sayfada neler okuyoruz her gün. Kim?
Sen hangi yüzle arıyorsun beni?
Yanlış mı oldu? Keçiyi arıyordum ben.
Evet, çok yanlış oldu. Çok büyük yanlış yaptın bana.
Hayda, ne oldu be?
Elinin körü oldu. Biliyordun o araziyle mafyanın uğraştığını. Beni yem diye mi attın önlerine?
Onlar mafyanın müsveddesi olur ancak. Korkuttular mı seni?
Öldürüyorlardı neredeyse. Bitti artık, tamam. Birlikte çalışmıyoruz bundan sonra.
Tırstın mı keçi?
Senin pis işlerine alet olacağım diye canımdan olamam ben. Anladın mı? Çoluğum çocuğum var benim.
Paraya da ihtiyacım var ama.
Evet ama temizine.
Vay sütten çıkmış ak kaşık seni. Kafamı tutuyorsun bana.
Bir daha bu işlerin içinde yokum diyorum, o kadar.
Tamam aslanım. Paşa gönlüm bilir. Bundan sonra tek başınasın o zaman. Ama biliyorsun meşhur bir laf vardır. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Hadi şimdi sana iyi akşamlar.
Dedim sana. Hiç bulaşma dedim. Dinlemedin ki.
Geldiğimden beri dinliyorum. Yeter artık Ceyda, yeter.
Ver.
Baba,
Hoş geldin.
beni mi bekledin? Dedim ben gecikirim diye yazsaydın uykusuz kaldım.
E merak ettim oğlum. Uyku tutmazdı ki zaten.
Geldim işte, yat artık. Sabah erken kalkıyorsun.
Neredeydin?
Dağıttım biraz. İçerideki arkadaşlarım için birer kadeh içtim. Hadi çık, iyi geceler.
Şevket. Konuşmak ister misin oğlum?
Yok babacığım, sağ ol. Ben bugün çok konuştum kendi kendime. Çok sorular sordum. Çok net cevaplar verdim. İçimden zehrimi, sırtımdan yükümü attım geldim.
Çok sevindim. İyi geceler.
Sana da.